Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi İsmet İnönü döneminde, yani İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'den bahsedeceğiz. Aynı zamanda tabii ki ardından da artık İkinci Dünya Savaşı bittiğine göre Soğuk Savaş dönemi önemli olayları, sonrasında yumuşama döneminin başlamasıyla birlikte sonraki derslerimizde de devam edeceğiz. Bakalım şimdi İsmet İnönü dönemiyle bir başlayalım. İsmet İnönü döneminde Türkiye'nin durumu. Biliyorsunuz ki Tahran ve Kahire görüşmeleriyle Türkiye Cumhuriyeti İkinci Dünya Savaşı'na katılmasına karar veriyorlar müttefik devletler. Ancak biz İsmet İnönü çok güzel sağıra yatar böyle. Ne yapıp edip bir şekilde İkinci Dünya Savaşı'na girmemeye çalışıyoruz ve bunu da başarıyoruz biliyorsunuz. Kağıt üzerinde girdiğimizi hatırlatıyorum. Kime savaş açtık? Almanya ve Japonya'ya savaş açtık ama savaş bittikten sonra, yani Türkiye Cumhuriyeti kağıt üzerinde İkinci Dünya Savaşı'na katıldı. Ama yine de İsmet İnönü, yani Türkiye Cumhuriyeti çeşitli tedbirler aldı İkinci Dünya Savaşı sürecinde tabii ki. Ama biz bakalım bu dönemde İsmet İnönü, yani Atatürk'ün son döneminde ve İsmet İnönü'nün ilk Cumhurbaşkanlığının başlamasıyla birlikte ilk başbakan Celal Bayar'mış arkadaşlar. Ardından 1939 yılında Refik Saydam başbakan oluyor. Yani bu İkinci Dünya Savaşı'nın tetikleyici döneminde, ilk başlangıcında ve İkinci Dünya Savaşı'nın aktif döneminde ise Şükrü Saracoğlu hükümetini, yani onun başbakanlığını görüyoruz. Ama Cumhurbaşkanımız hep İsmet İnönü olacak. Onun döneminde 1940'ta İkinci Dünya Savaşı başlayınca Milli Korunma Kanunu çıkarılıyor arkadaşlar. Amaç burada ekonomik sıkıntıdan, zaten biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkmışız, kendimizi toparlıyoruz. Atatürk'ün yeni inkılapları var, onları oturtmaya çalışıyoruz falan. Bu süreçte ekonomik sıkıntılar dolayısıyla hükümete istediği her ürüne el koyma ve fiyatları tespit etme ve zorunlu çalışma yükümlülüğü getirme hakkı tanınıyor. Bu Milli Korunma Kanunu dolayısıyla özellikle ve toprak mahsulleri vergisiyle İsmet İnönü çok eleştiriliyor. Diyorlar ki işte ekmek karneye bağlandı, bizi aç bıraktı, pastaneleri falan kapatıyor. Yani tatlı üretimi yasaklanıyor. Çünkü şekeri, unu, temel gıdalar bunlar biliyorsunuz. Temel gıdalarda kullanılması isteniyor.
Burada tabii ki her zaman olduğu gibi fırsatçılar, bu hani kuyrukları oluşmasına işte yağları stoklayanlar falan filan. Böyle insanlar da tabii ki ortaya çıkıyor. Bu dönemdeki sıkıntılar dolayısıyla İsmet İnönü çok eleştirilir. Ancak bir şeyi var. İsmet İnönü bir ziyareti sırasında küçük bir kız çocuğu gelir yanına 10 yaşlarında, der ki sen bizi aç bıraktın der. İsmet İnönü kafasını okşar, der ki evet ben seni aç bıraktım ama babasız bırakmadım der. Yani burada savaşa girmememiz ve burada ya olursa, düşünsenize o arada işte siz Churchill'le görüşüyorsunuz, Hitler savaş açsaydı Türkiye'ye falan. Yani ne olursa olsun nereden geleceği belli olmayan bir savaş ortamında tedbir almak bence doğru bir devlet adamı hamlesi olabilir. Evet, tabii ki sonuçları olumsuz da çıkabilir ama ne kadar zorluklar içerisinden zaten gelmiş bir millet olarak tabii ki arkadaşlar ekonomik olarak kendimizi tedbir almak durumunda kalıyoruz. Milli Koruma Kanunu'ndan sonra 1942'de bir de Toprak Mahsulleri Ofisi tahıla el koymaya başlıyor. Böyle bir hakkı var. Az önce söylediğim gibi pasta ve unlu mamullerin üretimi yasaklanıyor. Ekmek karneye bağlanıyor. Et Balık Kurumu, Petrol Ofisi, Ticaret Ofisi ve İaşe Müsteşarlığı da bu dönemde açılıyor. Aslına bakarsanız hala bakın aynı zamanda devlet eliyle devlet yatırımları yapılmaya devam ediliyor. 1940'ta şu çok konuşulan köy enstitüleri var arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel döneminde gerçekleşiyor ve İlköğretim Müdürü Hasan Ali Tonguç tarafından hazırlanıyor. Burada öğrencilere ilkokulun üzerine 5 yıllık ziraat, hayvancılık, arıcılık, demircilik, halıcılık gibi yani bir nevi mesleki dersler de veriliyor. Ve böylece bir nevi size şunu söyleyeyim. Bir öğretmen bir yere atandığı zaman oranın hem mühendisi hem ziraatçısı, ondan sonra hem arıcısı falan oluyor. Yani çok donanımlı öğrenciler yetiştiriyorlar. Fakat bu dönem arkadaşlar uygulamalı bu dersler tabii ki Demokrat Parti döneminde Adnan Menderes dönemiyle birlikte 1954 yılında köy enstitüleri tabiri caizse kızlı erkekli muhabbetiyle her zaman olduğu gibi böyle bir din şeyi sokup işin içine, ondan sonrasında da kapatılıyor bahane uydurularak. Oldukça başarılı okullar bunlar. Halen de günümüzde köy enstitüleri olmalıydı, tekrar geri gelmeliydi falan diye de biliyorsunuz fikir beyan edenler de var. 1942 yılında varlık vergisi var. Arkadaşlar Bakın bu Milli Koruma Kanunu'na rağmen yüksek kazanç elde ettiği halde vergi vermemesi dolayısıyla gayrimüslimlerden bir defaya mahsus alınan vergidir. Yani aslında bu Kurtuluş Savaşı ve sonrasında bu gayrimüslimlerin savaşa hiçbir şey vermediler. Bunların kazandıkları paranın vergisini devlet almaya çalışıyor. Çok zenginler bir kısmı da. Ve bunun üzerine arkadaşlar varlık vergisiyle eğer diyor devlet gayrimüslimler vergilerini vermezlerse o zaman bütün mallarına el konulacak. Erzurum, Aşkale'de taş ocaklarında zorunlu çalışacaklar diye bir kanun çıkıyor. Fakat bir kez sadece zaten alabiliyoruz ve herkesten de her gayrimüslimden de alamıyoruz vergiyi. Ve tabii ki azınlıklar bu gayrimüslim tebaa dolayısıyla bunlar böyle şeye girmeye başlıyorlar. Siyaset işin içerisine giriyor ve önü kesiliyor. Varlık vergisi de bir daha alınamıyor. Ama o dönemde Türkiye ekonomisini oldukça rahatlatan bir olay olmuş. Hadi bununla da ilgili bir film önereyim. Eski bir filmdir. Hülya Avşar oynar, Salkım Hanım'ın Taneleri. Ben hiç hoşlanmıyorum o filmden ama siz de şöyle bir izleyebilirsiniz, bir bakarsınız yani. Evet ve 1943'te toprak mahsulleri vergisi var. Bu da tarım ürünlerindeki fiyat artışlarından yararlandıkları için vergileri düzenlemeye çalışıyorlar ama çok yüksek oranlı bir vergi. %8, %12 oranında. Bu yüzden de aşara da benzetilmiş. Tabii ki bu vergiden çiftçiyi topraklandırma kanunundan olumsuz etkilenen toprak sahipleri CHP'den ayrılmışlar ve Demokrat Parti'yi kurmuşlar arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız ülkenin kalkınması tarıma bağlı ve burada tarımda çiftçiyi topraklandırma kanununun çıkarılması özellikle Adnan Menderes gibi çok geniş toprakları olan kişilerin, adam milletvekili, zengin yani doğal olarak ve toprak sahibi tabii ki işlerine gelmemiş. Nitekim arkadaşlar çiftçiyi topraklandırma kanunuyla sonra aslında şey uygulanmamış, kanun uygulanmamış. Bu arada artık ülkede yeni bir siyasi parti arayışı içerisindeyiz. Çünkü hatırlarsanız Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve sonrasında Serbest Cumhuriyet Fırkası'ndan sonra çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmamıştı. Ve tabii ki 1923 yılından beri tek parti olan CHP iktidarıyla devam ediyorlar. Ve 1945'te yeni bir siyasi parti kuruluyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Milli Kalkınma Partisi. Hepiniz tanıyorsunuzdur, Nuri Demirağ tarafından İlk savaş ve uçak fabrikasını kuran kişi, sigara kağıt fabrikasını kuran kişi, müthiş bir yatırımcı, girişimci, fabrikatör diyebilirim size. Fakat ayrıca uçak fabrikasına İnönü destek vermemiş. Üstelik de fabrikayı da kamulaştırmış. Bu sebeple de yani bu uçak fabrikası olayı gitmemiş. Milli Kalkınma Partisi kapatılmış. Kapatılmış derken kendisi kapanmış yani. Ardından 1945'te yine yeni bir siyasi parti var. Demokrat Parti. Yani aslında biz ÖSYM bize sordu. Dedi ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'de kurulan ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir dedi. Cevap olarak da Demokrat Parti'yi aldı arkadaşlar. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan, bunlar CHP'nin milletvekilleri, dörtlü takrir vererek CHP'den ayrılıyorlar arkadaşlar. CHP Genel Kurulu'ndayken onlara bir nevi yani şey çekiyorlar, rest çekiyorlar. Ve 1946'da İnönü'ye verilen Milli Şef ve Değişmez Genel Başkan unvanını kaldırıyorlar arkadaşlar. 1946 seçimlerinde Demokrat Parti başarılı olamıyor. Çünkü <laughs> açık oy gizli sayım dökümü ilkesi var. Sonra 1950 yılında seçim kanununda düzenleme yapılıyor. Artık gizli oy açık sayım dökümü geçilince 1950 seçimlerinde artık Adnan Menderes başbakan olarak seçiliyor arkadaşlar. Demokrat Parti iktidarı CHP iktidarını artık deviriyor. 1948 yılında ise bir siyasi parti Fevzi Çakmak, Osman Bölükbaşı tarafından Demokrat Parti'den ayrılarak oluşturdukları Millet Partisi var. 1950 seçimlerinde sadece bir tane milletvekili çıkarabilmişlerdir diyoruz. Evet, dış politikada 2. Dünya Savaşı sürecinde bunları anlattım ama bir arada olsun diye hem notunuzda verdim hem de aynı zamanda tekrar etmiş olalım. 1943'teki Adana görüşmelerinde İngiltere Başkanı Churchill ile İsmet İnönü ve Şükrü Saraçoğlu görüşmelerde bulunmuşlar. Casablanca Konferansı'nda aslında demiştik ya Balkanlarda yeni bir cephe Türkiye tarafından açılmalı diye ilk kez konuşulmuşlardı. Bu kararı Adana görüşmelerinde ilk kez şey yapıyorlar, duyuruyorlar İsmet İnönü'ye. 1943'teki ikinci Kahire görüşmelerinde Roosevelt, Churchill ve İsmet İnönü katılıyorlar. Ve burada artık Türkiye'nin savaş sonrası yardımlardan da faydalanabileceğinden, böyle bir askeri hazırlık yapmasından falan konuşuyorlar ve diyorlar ki bu savaşta eğer yanımızda yer almazsan Yalta Konferansı'na seni çağırmayız. Ve Türkiye'de bunun üzerine 1945'te, yani savaş bittikten sonra Almanya ve Japonya'ya resmi olarak savaş ilan ediyor.
Savaş bittikten sonra, yani İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Yalta Konferansı ve San Francisco Konferansı'na katılan Türkiye Cumhuriyeti 1947'de Truman doktriniyle yapılan ekonomik yardımlardan faydalanıyor. Arkadaşlar, Rusya'nın komünist baskısına karşı Rusya'ya yakın olan komşularını komünizmden korumak amacıyla Amerika'nın çıkardığı bir fondur aslına bakarsanız. Tabii ki Türkiye'ye 100 milyon dolar, Yunanistan'a Hristiyan olduğu için Avrupa'nın şımarık çocuğu, Yunanistan'a 300 milyon dolar hibe veriyorlar Truman doktriniyle. İkinci Dünya Savaşı sonrası komünist rejime karşı Türkiye'yi korumak amacıyla yapılan yardım Truman doktrinidir. Bir de Marshall yardımı var. Marshall yardımı İkinci Dünya Savaşı sonrası olayı değil. Yani mevzunun orada aslına bakarsanız komünizme karşı korumak değil. Marshall yardımlarının amacı şu. Bu dönemde Kore Savaşı var ve Kore'ye asker göndermemizi istiyorlar. Kore'ye asker gönderirsek eğer, o zaman hem ekonomik yardımlardan faydalanacağız hem de 1949'da kurulacak olan NATO'ya da askeri Kuzey Atlantik birliğine dahil olacağız arkadaşlar. Bu yüzden de Türkiye hem NATO'ya dahil olmak hem aynı zamanda Marshall yardımlarından da faydalanmak amacıyla Kore'ye de asker gönderiyor. Marshall yardımlarıyla birlikte bize işte süt tozları falan filan yolluyorlar. Bu dönemi de çok anlatırlar. İlk kez çocuk felci hastalığı Türkiye'de Marshall yardımlarından sonra görülmüş. Hani böyle bizim genetiğimizle oynuyorlar falan filan diye böyle hani kimisi paranoyak falan diyoruz ya. Bakın tam olarak aslına bakarsanız bu yardımların, bu gıda yardımlarının falan ne olduğu çok da şey değil, tartışılabilir yani. Bakın burada 1948'deki birçok devletin Soğuk Savaş döneminde bağımsızlığını da ilan etmesi dolayısıyla yine bir karışık siyaset var. Buradan da Türkiye'de faydalanmış oluyor. Amerika'nın Marshall yardımları olunca Sovyetler diyorlar ki biz de konfederelerimize para verelim ki kapitalizme özenmesinler. Onlar da Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov, adamın adı, Molotov yardımlarını koyuyor. O zaman biz diyeceğiz ki Marshall yardımlarına karşı Molotov yardımları. Türkiye Marshall yardımlarını almış, Truman Doktrininin yardımlarını almış. Ama Türkiye Molotov yardımlarını almamıştır arkadaşlar. Çünkü Sovyet Rusya kendi konfederelerine bu maddi yardımı gerçekleştirmiş. Ve 1949 yılında NATO kurulmuş. Kuzey Atlantik Paktı olarak da bildiğimiz Burada tabii ki NATO Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın askeri örgütüdür. NATO'ya dahil olan üyeler birbirlerinin ülkelerinde üsler elde ederler. Örneğin İzmir'de mesela İtalya'nın Gladio'su vardır. Amerika'nın Malatya'da, Adana'da hava üsleri vardır. Türkiye'nin yine Miami'de, Hawaii'de şeyleri vardır. Ne onun adı? Askeri üsleri vardır. Bunlar işte birlikte anlaşılan, hani NATO'ya dahil olan devletlerin askeri teşkilatıdır. Tabii biz bu NATO'ya ne zaman dahil oluyoruz? Kore'ye de asker gönderiyoruz ya. 1952 yılında dahil oluyoruz arkadaşlar. 49'da NATO kuruluyor. Türkiye 1952'de NATO'ya dahil ediliyor. Bakın birçok devlet var. Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, Hollanda, Danimarka, İzlanda, Lüksemburg gibi yüksek gelirli olan kuzey ülkeleri de gördüğünüz gibi NATO'ya dahillerdir. Soğuk Savaş döneminin içerisinde yani bu kapitalizmle komünizmin savaşı sürecinde Doğu bloğunda da yine çeşitli, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin konfederelerinin yaptığı bazı paktlar var. Bunlardan bir tanesi Cominform, diğeri Comecon. Arkadaşlar Cominform kendi konfederelerini toplayıp siyasi olarak nasıl da komünistiz, nasıl da sosyalistiz, aslanız biz falan, aramıza kimse giremez. Kapitalizmde işte kapitalizmi dışlayacağız falan gibi böyle birbirlerine gaz verdikleri ve aynı zamanda söz verdikleri bir konferanstır aslında. Buradaki amaç komünist ideolojiyi tabii ki güçlendirmektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cominform'da o dönemin Yugoslavya'sı var, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Çek, Polonya, Fransa ve İtalya'da dahildir. Burada tabii ki bunların şey kısımları, Sovyet Rusya'ya dahil olan kısımları tamamıymış gibi düşünmeyin. Bir de Comecon var. Ekon, ekonomik, bakın ekonomik kısmı. Cominform siyasi ideoloji birleşmesi paktıdır. Comecon ise 1949'daki yine tıpkı Amerika nasıl yardımlar yapıyor sosyalist olmayan devletlere, aynı şekilde sosyalist ülkeler arasındaki ekonomik işbirliği ve dayanışma amacıyla kurulan bir pakttır. Kimler var kimler yok diye ezberlemenize gerek yok. Yine tekrar ediyorum, Sovyet Rusya'nın bütün konfedereleri zaten dahil arkadaşlar. Hatta bakın 1949'da Arnavutluk, 1950'de Demokratik Almanya, 1962'de Moğolistan ve 1972'de de Fidel Castro ile birlikte tabii ki Küba'da yine Comecon'a dahil olmuş. Bir de Varşova Paktı var 1955'te. Yine Sovyetler tarafından oluşturulan pakttır. 1949'da NATO kurulunca Sovyetler de Varşova Paktı'nı oluşturmuşlardır. Yani o da askeri birlik örgütüdür. Sovyet Rusya'nın konfedereleri arasında askeri işbirliği teşkilatı gibi düşünebilirsiniz. NATO'ya karşı ne varmış? Varşova Paktı. Fakat tabii ki 1991'de Sovyet Rusya dağılınca Varşova Paktı da bu tarihte dağılıyor arkadaşlar. Fakat NATO gördüğünüz gibi halen günümüzde de varlığını devam ettirmektedir. Evet, Soğuk Savaş döneminin temeli zaten kapitalist ve sosyalist rejimlerin çarpışmasından kaynaklanmakta. Berlin Duvarı'nın 1989 yılında yıkılmasıyla birlikte aynı zamanda tabii ki Soğuk Savaş dönemi de sona erecek. Yani Soğuk Savaş ne zamana kadar devam ediyor? İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinden 1989 yılına kadar devam eden süreç. Sonra tabii ki <clears throat> Nikita Khrushchev ile Amerikan Başkanı Kennedy el sıkışacaklar ve böylece resmi olarak yumuşama dönemi başlayacak. Bu arada tabii ki bilmemiz gereken bazı adamlar var. Yugoslavya'da Tito. Arkadaşlar Tito bizim nasıl atamız var, Atatürk'ü nasıl seviyorsak ki yeterince sevmiyoruz bile. Tito'yu sevmeyen adam yok. Herkesin evinde bir dedesinin bir de Tito'nun fotoğrafı var Yugoslavya'da. Çok büyük bir adam olarak görülüyor. Tito çünkü Sovyetlere rest çekerek hiçbirinizi tanımıyorum diyerek biliyorsunuz Bağlantısızlar Hareketi'nin de başında olan, aynı zamanda Yugoslavya'nın ekonomik bağımsızlığını da sağlayan adamdır. O yüzden bir nevi Yugoslavların atasıdır Tito. Ama Tito öldükten sonra Yugoslavya'da dağılır biliyorsunuz ve işte topraklarında Sırbistan, Yugoslavya, Romanya, ondan sonra Hırvatistan gibi, Karadağ gibi çeşitli devletler ortaya çıkar. Arnavutluk'ta ise Enver Hoca sosyalizmi benimser ve resmi olarak, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, sosyalizmden ziyade kendisini ateist devlet olarak adlandırır. Anayasasında ateist yazan tek devlettir. 40 küsür yıllık hükümdarlığı döneminde, başbakanlığı döneminde oldukça Arnavutluğu kalkındırmış başarılı bir adamdır. Kuzey Kore, Sovyet Rusya'nın kontrolünde Komünist Kore Halk Cumhuriyeti kurulur. Güneyde ise Güney Kore Cumhuriyeti, o da Amerika desteğiyle kuruluyor. Zaten Kuzey Güney diye ayrıldı mı Kuzeyler her zaman komünistler, Güneyler her zaman kapitalistler oluyor arkadaşlar.
Küba'da ise bir şey var, Batista denilen bir başbakanları var. Fakat bu adam Amerikan yanlısı. Fakat Che Guevara öncülüğünde Fidel Castro bir isyanla birlikte tıpkı Bolşevik ihtilaline benzer bir şekilde arkadaşlar 1959'da resmi olarak komünist rejimi kurarlar Küba'da ve Küba zaman yani hızla Amerika'ya ait olan bütün fabrikaları, kendi ülkesindeki bütün fabrikaları kapatır. Ve tabii ki bu fabrikalar kapatınca Amerika ile Küba arasında kriz çıkar. Ve aralarında yapılan savaşla birlikte Domuzlar Körfezi çıkartmasında Amerika mağlup olur arkadaşlar. Bundan sonrasında da yine Küba krizi dünyaya damgasını vuracak. Detayları tekrar zaten konuşacağız. Burada Soğuk Savaş dönemini başlatan ilk kriz ise Berlin Buhranı olmuş. Berlin Buhranı da hani Berlin'i dört parçaya bölmüşlerdi ya hatırlıyorsanız. O arada tabii ki Doğu Berlin, Batı Berlin diye bir ayrım olmaya başlıyor ve en sonunda Sovyet Rusya araya, çünkü herkes doğudan batıya kaçmak istiyor. Yani kapitalist imkanlar ülkesine kaçmak istiyor. Ve yani şey gibi düşünmeyin. Sovyet Rusya'nın konfedereleri çok mutlu. Hayır, tabii ki asla değiller. Her fırsatta kaçmaya çalışıyorlar ve araya bir duvar örüyor. O yüzden Sovyet Rusya Berlin duvarını yapıyor. Berlin duvarından her gün insanlar böyle ben 1989'da yıkıldı duvar. Ben çocuktum o zaman. Her akşam haberlerde o duvardan kaçmaya çalışırken yakalanıp kurşuna dizilen insanları verirlerdi. Öyle bir baskı rejimi vardı yani Sovyet Rusya'da. Soğuk Savaş dönemini de başlatan ilk kriz aynı zamanda tabii ki Berlin buhranı olmuş arkadaşlar. Bernard Broch denilen bir adam Soğuk Savaş tabirini ilk kez kullanan kişi olmuş. Bundan sonrasında ise artık yavaş yavaş yumuşama dönemi olayları, işte Nikita Khrushchev falan, Domuzlar Körfezi çıkarması, Küba buhranı, efendime söyleyeyim Irak Savaşı falan filan hepsinden bir sonraki dersimizde bahsetmeye devam edeceğiz. Yani yumuşama dönemi olaylarıyla. Bunlar Soğuk Savaş döneminin önemli anlaşmaları, görüşmeleri falandı. Bunları bilin arkadaşlar. Zaten notta falan, şu notta yani bugün işlediğim her şey karşımıza soru olarak çıkabilir. Notlarınızdan özellikle lütfen faydalanın. Ya da hala yani bilemedim ki.
Ders notlarımı almadıysanız ki artık indirim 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 çok uyguna geliyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Onun haricinde mutlaka sorularınızı çözmeyi ihmal etmeyin. Not tutun. Çağdaş Türk dünyası için dediğim gibi çok aşırı ayrıntı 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 çalışmak değil de verdiğim flash şeyleri mutlaka bilin. Çünkü zaten sorular buradan çıkıyor arkadaşlar. Evet, dertleriniz değil netleriniz artsın ve artık soru bankası bitmiştir diye düşünüyorum. Artık lütfen onlu denememize lütfen geçelim arkadaşlar. En kısa zamanda çözüp aynı zamanda fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.